Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mernui. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft oynuyoruz ve yanımda yine Asım var.
Öyle ben Asım.
Asım, bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz? Ee, sütler O P item veriyor.
Evet, inekleri sağacağız bugün. <laughs>
Bana kova verir misin?
Buyur. Şimdi bir saniye, bir saniye Asım, dur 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 dur.
Yemedim yemedim.
Tamam, dur.
<laughs> Ay içmedim.
<laughs> Yemedim yemedim. Asım, ilk ne bulan kazansın?
Efendim?
İlk elmas bulan kazansın mı O P itemlerde?
Bence P V P atalım.
Hayır, P V P atmayalım. Ben kötüyüm P V P'de.
Ne korkuyorsun?
Ben kötüyüm P V P'de.
Allah.
Evet, korkuyorum.
Ben de kötüyüm.
<laughs> Ay korkuyorum. <laughs> Tamam hadi.
Ee, P V P mi?
Hadi tamam hadi. Hayır. Full zırh, ilk full zırh çeken kazansın. Bu ne?
Gel lan buraya.
Bana çok kötü şeyler geliyor. <gasps>
Der demez.
Asım.
Bana hiçbir şey gelmiyor.
Asım.
Abla bana hiçbir şey gelmiyor.
Asım.
Ne yaptın lan?
<laughs> Bilmiyorum.
Varamıyorum burada benim.
Bilmiyorum.
Set de yok ki bunların içinde.
Evet.
Bana item vermiyor.
Bana bir saniye, ben bunların hepsini atacağım. Bu buglandı bu arada. Buglandığı için böyle oldu büyük ihtimalle. Her neyse, tamam, ben devam ediyorum.
Ben de diyeceğim de üstümü boşaltmam lazım. İlk set çeken de değil mi? Netherite falan önemi yok.
Ee, neden ya bence düşen zırhları, hani yerden düşen zırhlarını çekelim. Ya nasıl anla anladın sen bence beni ya, ben konuşamadım ama.
Anladım da ben setimi çektim zaten.
P V P'ye var mısın Asım?
He, ben varım. Her gün her zaman yirmi dört.
Var mısın? Tamam. Asım'ızdan P V P atıyoruz.
Ben çektim bu arada setimi.
Iıı. Nasıl çektin lan?
Gel bak üstüme.
Hayır ya. Oo. Şimdi olmasın, şimdi olmasın.
Benim kovam yok lan, kovamı atmışım.
Bir de. <gasps> Oo, bunu alırım. Oh yeah.
Demir var mı? Benim şeyim yok ya. Kovam yok. Aa elitra.
Bu ne? Oo, bunu bunu bir içeyim ben. Bunu at.
Ya, ya benim kovam yok, kovam.
Nasıl kovan atmasaydın, ne yapayım?
Buldum ya.
Allah Allah.
Neredesin lan, gel buraya.
Hayır, vurma bana. Eğer vuracaksa sen, sen.
Hadi ineğe dedim, ineğe dedim.
İne, ineğe diyorsun, bana dönüyorsun.
<laughs>
<gasps> Bana inek mi demeye çalıştın yani?
Sen çok mu çalışkansın? Oğlum üstüme gel.
Oo.
Lan ya. Bunlar bırakmıyor, götümden hala düşüyor. Kaça kaça gidiyorum. <laughs> Bırakmıyorlar beni, yemin ederim.
Bir kere de sağ tıkla, sağ tıkla.
Geldim, merhaba.
Asım. <laughs> Asım. Asım trollüyor musun Asım?
Efendim.
Bu ne?
<laughs>
<laughs> Asım bu ne? Popondan item yağıyor.
Bilmiyorum.
<laughs>
Aa durdu.
Asım poponun item yağıyor.
Evet. Set
Asım tamam kazandın Asım tamam. Tamam kazandın Asım.
kazandın mı?
Aha burada şey var.
<laughs> Şuradan set çıkarmaya. Ya hepsini aşağı atıyorum bak bak. <laughs> Geliyorum oraya. Allah! Set var mı ya burada?
Ya, ya yine yanlışlıkla bir şey attım. Umarım Asım tamam.
Demir bloğunu. Aa bu gerçi
Asım ben P V P'ye hazırım.
ben değilim.
Ben, ben P V P'ye hazırım. Hem de çok fazla hazırım. Hazır değilmişim ben hazırmışım.
Bir Aa ben de değilim. Bir dakika şunu almam lazım.
Ben P V P aşırı hazır mıyım? Aşırı hazır mıyım?
Abi bir tanecik. Benim bir tane kaskım.
Hadi Asım gel tamam. Tamam Asım gel P V P.
Kaskın var mı? Kaskın var mı?
Ee, yok hayır. Bende yok şu an.
Kesin var da.
Yok harbiden yok.
Se.
Bakıyorum da yok.
Full Oha. Burada vardır ya.
Asım gelecek misin?
Geliyorum hemen. Ya ama sen anlamıyorsun ki ben ama benim nasıl bir durumda olduğumu.
<laughs> Asım hadi.
Dur geldim tamam. Neredesin?
Sen gel buraya. Bur buraya gel. Köyden uzaklaşalım.
Sen ben uzaklaşıyorum. Sen bana T P'diniz.
Hadi gel. Var mı P V P? Are you ready?
Varım.
Are you ready?
üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ben niye yere yatıyorum? Lan ben şey giymeyi unuttum. Bir dakika.
Hayır oha olsun. Böyle bir şey varsa.
<laughs>
Oha.
Bir dakika şunu giymeyi unuttum ben. Ha, gel.
Ay, hiçbir de değmiyor la. Olsun iki kolsuz bir araya gelmemeliydik.
Nasıl kaçıyor? Bak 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 nasıl kaçıyor.
Belki de bu kadar. <laughs>
Belki de bu kadar. <laughs>
Hayır. Asım bir şey soracağım. Ben ölmem ha, haberin olsun.
Hı?
Ben ölmem. Oğlum ne oluyor?
Ben de o
Okey Asım hazır mısın?
sunucu çökecek biraz.
<laughs> Ne alaka?
Ben, benim oyunum. Lan ben elime niye indirdim? <laughs> Ay bir şey göz aldım.
<laughs> Ya Asım ya.
<laughs> Git lan. Lan git.
Canın kaç, canın kaç.
Hala full.
Ya bu ne ya?
Senin?
Benimki de hala full.
Ya <laughs> e biz ölmeyiz ki.
<laughs> Ben ölürüm.
Ya ben öldüm bile. <laughs> Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Ok bitti lan. Atmıyor. Niye atmıyor? Okum yok çünkü. Ata ata var ya.
<laughs>
Dur dur. <laughs> Dur dur.
Lan dur ya.
P V P atmak isteyen sendin.
Elitram nerede benim?
Hayır kaçarsan vallahi konuşmam seninle.
Oklara baksana. <laughs>
<laughs>
Hala kafamı yiyorum buradaki işte.
Ya Asım.
Oo. Şuradan bir tane ok alayım Allah aşkına ya.
Öyle artık ya öf. Oha.
Oha!
Asım sen ne kadar nasıl hızlı bu kadar atıyorsun lan?
Orası da bende kal.
Asım gitmiş şey.
Oha!
Oha!
Ana ne vuruyorsun?
Asım niye kendine şey basıyorsun?
Lan. Bir şey basmıyorum bir dakika ya. Kaskı... Lan dursana. Lan dur. Şuradan bir şey Yarım kalp.
Ya çık artık.
Yarım kalp, yarım kalp. Dur lütfen dur. Hiç cana bakmadım.
Oha!
<laughs>
Hadi gel artık, hadi gel oynayalım. Arkadaşlar şimdi P V P atmak için düz bir alan arıyorduk biz. Yani aradık daha doğrusu. Oralar çok dağlık olduğu için P V P atamazdık. Ee, burada P V P atalım. Gel aslında bak burada dümdüz geniş alan.
Geldim.
Bir saniye şunu bir atacağım ben şuraya doğru. Tamam gel. üç, iki...
üç, iki, bir.
Aa dur hayır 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 hayır. Dur.
<laughs> Ya var ya.
Tamam şimdi üç, iki, bir.
Oo ben niye yapıyorum?
<laughs> Elitra.
<laughs> Oğlum ben niye yapıyorum?
Elitra.
Lan!
Asım, Asım bir şey söyleyeyim mi?
Sen lan.
Asım e eski P V P <laughs> hareketleri yapma oğlum.
<laughs> Ben bir şey yapmıyorum.
Tek tek vur bunda. Oha Asım nasıl bu kadar hızlı atıyorsun? Asım e, şey açmışsın sen, ney bu?
Hayır. Oha!
Oha!
<laughs> Sol tık bastık yapıyorum hızlıca. <laughs> Lan! Oho.
Asım sal beni ya, sal artık. Allah Allah.
Lan suya niye giriyorsun?
Asım var ya Asım. Bak ya ben vallahi bir şey demiyorum bu çocuğa. Elitra yok diyorum. İnatla elitra alıyor. Ben Allah'a salıyorum. Yok uğraşamam Asım.
Allah'ımı salıyorsun. <laughs> Ya aynen vurmaya çalışıyor. Bu niye böyle ses çıkarıyor? Ee, ee. Bir dakika çok.
Buraları da koyacağım. <laughs> Çıkardığım seslere bak.
<laughs> Ya git.
<laughs> Ya sal beni sal.
Oha!
Allah, bilgisayar çöküyor şu an biliyor musun?
<laughs>
Ben neredeyim? Sen niye güneşe bakıyorsun? <laughs> Oğlum ben
Ben güneşe bakmıyorum.
öldüm öldüm. Ha, yiyemedim.
Nasıl içinden geçiyor bu?
Abla ben ölüyorum şu an, bir şeyler oluyor bana. Bum.
Oo, neden içinden geçiyor oklar? Neyse o zaman Asım gel de, gel de bitirelim videoyu.
Bak hava
Asım ki ben kazandım bu arada.
geldim.
İlk seti ben çektim.
Ha, evet evet. Sen kazandın.
Asım çok ezdin. Ağzından ok yemişsin.
Ay ilk seti ben çektim bu arada.
<laughs> Ağzından ok yemişsin. <laughs> Hayır ya.
O zaman sen de. Lan ya.
Ya hayır. Yapma yapma.
Vurma bana.
Tam dur yapma. Tam dur yapma. Hadi gel videoyu bitirelim.
Silerim.
Asım bir yere ışınlanacak ama. <laughs>
<laughs>
Neyse o zaman arkadaşlar. <laughs> Kazanan kim belli değil ama kazananı da Asım olsun. Tebrik ederim Asım.
Hayır, kazanan kazanan Mernui bu arada. Ben hile yaptım birazcık.
Neyse o zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Asım.
Bu arada ben makro falan açmamışım biliyor musun?
Hayırdır lan? Hayırdır lan sana?